Hepinize merhaba, bugün sizlerle Google çeviride anlamsız küfürlü sözleriyle deniyor, bakalım ne çıkacak. Ve siz YouTube kanalıma bin abone gelirse diğer gizli ne anlamsız şeylerin olduğunu kanıtlayacağım. O zaman başlayalım. Vallahi tüylerimi höpertti. Başka çeviri yapalım. Eğer sen Somalice sen katil misin sözünü İngilizce yazarsan Türkçe öldürüyor musun? Çıkacak. Ben vallah şaşırdım. Eğer Türkçe sen robot musun sözünü yazarsan böyle söz ya da ediyor. Eğer Vietnam dilinde İngilizce sen izliyor musun yazarsan işte tatlı söz çıkacak. Bunu için Google çevirini düzeltilmesi gerekir. Şimdilik bugün ne ürkütücüydü. Yorumlar kısmına yazın. Görüşürüz.